Evet Ahmet Bey.
Evet.
Bu akşam zorlu bir karşılaşma sonucunda Berk Mehmetçik adamızın şampiyonu, gururumuzu 7-5 dövdünüz.
Evet. Evet. Evet.
Görüşlerinizi almadan önce Hasan Kazın'a olan duygularınızı ve ona iletmek istediğiniz mesajı alalım lütfen.
Hı hı. Efendim, öncelikle sözümü başlarken sevgili Hasan Kazın arkadaşımdan özür diliyorum. Bir kere onun konusunu etmek aslında pek içten değil. Çünkü ayarında ve levelinde bir adam değil, biliyorsunuz.
Evet. Bunları duymak istiyoruz.
Devamlı şekilde ben onu burada antrenmanda da bırakıyorum sevinsin. Çünkü hanımı geceleyin uyanırmış Hasan ve korkuyor hanımı. Çok korkuyorum diyor. Ahmet, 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 Ahmet diyor. Başka bir şey demiyor. Nedir diyor bu. Artık ben de kestim o yüzden artık dövmeleri. Sadece turnuvalarda işte ders olsun diye dövüyorum. Gönderiyorum. Hatta arkadan arkadaşlar işaret ediyorlar nereye gidiyorsun diye. O da diyor ki işte üstad beni dövdü. Üstad derken tabii benden Ahmet Sunisi'den bahseder. O yüzden diyor eve gidiyorum. Şimdi gelelim bu gece. Berk Mehmetçi'yi dövdüm, evet. Berk Mehmetçi de gerçekten dünya şampiyonu bir çocuk.
Evet.
Fakat yetenekli.
Yetenekli.
Neden dünya şampiyonu? Çünkü onu keşfetmişler. Beni keşfetseler daha neler fark edecekler. Bir kere Hasan Kazın'ı günde 5 posta dövüyorum zaten. Usanmadı, bıkmadı. Yediğim tatlılar sayesinde, yemekler sayesinde bak hayvan oldum. Sevgili Hasan Kazın kardeşim, benimle uğraşmaktan vazgeç. Sen beni uğraşacak levelde değilsin. Günün 24 saati var, sen 24 saat içinde 36 saat çalışmayı başarsan bir bok olmaz. Üzme kendini. Hadi kendine iyi bak. Ben artık leveli çok yükselttim. Sırada artık kim var bilmiyorum. Euro Tur'da görüşürüz.